Evet.
Şimdi diğerine geçtik. Bir günlüğüne USKO'da GM olsan ne yapardın?
Yani o Cosper'lara GM'lik nasıl yapılır öğretirdim herhalde. Yürüyemezlerdi ki yolda. Yani şuradan Entity'ye belki biraz şey yapmış gibi oldum ama abi Cosper hani Usko'ya da biraz girelim.
Evet.
Cosper dediğin şey bence oyunun en basit olayı olmalı. Yani en kolay çözüme ulaşacak olay olmalı.
Mantıklı bu arada.
Neden biliyor musun? Benle sen yetkiliyiz değil mi? Bende bir karakter var. Ben istediğimi oyuna kickleyebiliyorum. Doğru mu?
Hı hı.
Banlıyorum yani. Ben bu adamı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 zaten adam bıkacak, girmez oyuna.
Acaba onlardaki mantalite şu olabilir mi? Mesela sen alkollü bir mekan açtın. Atıyorum bira vesaire tarzında şeyler satıyorsun. Alkol satıyorsun. Ama diyorsun ki ben benim mekanımda sarhoş olan herkesi atarım dışarı. Acaba onlar da bu yüzden mi cosplay'lara karşı bu kadar agresif olamıyorlar? Şimdi hepsini atsak adam kalmayacak. Korkusu mu var?
Yo. Cosper'ın neden korksun ki? Cosper'ın ne işi var ki?
Yani cosplay baktığın zaman sabit getiri sağlayan birisi sunucuya.
Senin Cosper senin düşündüğün kadar korkunç Cosper yok ki ama. Benim zamanımda yoktu, şu an bilmiyorum.
<laughs> Şu an sana şöyle destanda Tom'da adam kesiyorlar.
Bence abartıyorlar.
<laughs> Abartıyorlar da videosu var.
Ben inanmıyorum. Yani inanmıyorum şu an.
NFT yapılıyor.
Yani o kadar olduğuna inanmıyorum. Gerçekten bak Usko'yu savunuyorum şu an.
Adam yediremedi be. Ulan var ya.
Yo, inanmıyorum. Neden biliyor musun? Cosper bizim zamanımızda neydi biliyor musun? Yanımızdan geçen hani bize karşılık veremeyen biriydi. Geçiyordu, vuruyordun, öldürüyorduk.
Ya da slota gidiyordu. Sen ne işi yok adamın.
Ya da slota gidiyordu. Benle işi yoktu ama slotta para kazanan ya da bu işten ekmek kazanmaya çalışan insanları baltalayabilirler tabii ki de. Ama en basit olay ya bu, sen GM'sin abi, tak diye banlayıp atacaksın. Acaba şu soruyu şöyle cevaplayalım. GM'lerin şeyi mi, iş planlamaları mı çok şey? Hani yetişemiyorlar mı?
Ya da onlara bu yetki mi verilmiyor bilemezsin ki.
Ya da arka planda baş... Yok, yetki var. Şunu diyorum.
Hmm.
Acaba iş yükleri mi ağır?
O da olabilir. Ben geçen bunu söyledim biliyor musun mesela?
Sen de söyledin geçen gün, evet.
Evet.
Hani arka plandan
Belki adam mesela belki adamın iki tane iş yapacağı yerde yedi tane iş yapıyor.
aynen.
Adam da belki bir tepki olarak bilinçli. Banlamıyor cosplay. Adam alsınlar işe diye. Belki olabilir bu.
Olabilir. Mesela bu şirket, yani şurada diyelim 10 kişi çalışacağız. Belki 2 kişi 10 kişinin işini yapıyor da olabilir. Çünkü Cosper çok basit bir şey abi.
Mantıklı.
Cosper'ı yolda yürütmezsin.
Ya çünkü eskiden mesela Agito GM olduğu zamanlarda insanlarla etkileşime falan giriyordu gene böyle. Şu an o da kayıplarda. Anladın mı yani? Hiç kimse yok bu arada. Eskiden Entity yayın mayın açıyordu abi millette.
Agito bana video yapmıştı bu arada.
Ha, harbi mi? Ha yaptı yaptı biliyorum, tamam doğru.
GM olduktan sonra kaldırdı videoyu.
Şaka yapıyorsun sen.
Evet. Neden kaldırdığını çok fazla detaya girmeyeyim ya.
Tamam.
Bilenler oldlar bilir.
<laughs> Eyvallah. Şimdi müsaadenle diğer soruya geçiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. Oldlar bilir derken GM olduktan sonra videoyu kaldırma sebebi, kaldırmasaydı eğer tüm herkesi banlaması gerekecekti. Öyle düşün. Kısa ve net bitireyim.
Mecbur kaldı bir nevi.
Mecbur kaldırdı.
Doğru diyor. Bu arada benim aklıma geldi şu an.
GM olmadan önce bana tepki göster.
Tamam tamam.
GM olduktan sonra video
Tamam. Milyonluk.